Ne yap?
Oo, öğretmen gelmiş.
Çorba yapmış. Çorba yapmış ama ben onun çorbasına sos katacağım.
Ne yapacaksın?
Ama ilk önce oradan kendimi göremem.
Neredesin?
Çünkü böyle. Ama ilk önce oradan gitmesi lazım gitmem için. Ben de bir şey diyeceğim.
Evet, sen bir yol al. Bir eve giriş yap önce.
Eve giriş yapamam. Kapı kilitli. Camdan da girebilirim ama ilk önce şey almam lazım.
Tamam, kenarına.
Kapıyı açalım.
Evet arkadaşlar.
Buradan yok.
Öğretmenimiz bizi yakalayacak mı acaba?
Şunu almam. Ben çok iyi oynayamadığım için alabilir. Bunu almam lazım.
Evet, şu an gidiyoruz korkarak tabii. Değil mi Duru?
Evet.
Bu oyunu oynarken korkuyor musun?
Şimdi kapım
Yakalanacağım diye.
az bir şey. Heyecanlanıyorum. Burayı açmam lazım.
Açıyoruz.
Aa, niye olmuyor?
Anahtarı denk getirsene Duru.
Hayır öyle ol. Aa tamam.
İşte gördün mü?
Bak şimdi bunu alacağım ki koşarken bu ayağımın önüne gelmesin. Buraya atalım.
Evet, köşeye koyalım.
Oraya attım.
Şimdi hemen çorbanın başına. Evet, çorba orada, çabuk. Tuz at. Çabuk. Komple tuzu içine attın. Tuzluğu attın.
Hayır.
Gelip yiyecek mi?
Kaçtım. Kaçtım.
Evet arkadaşlar, başardık kaçmayı ama bakalım çorbayı yiyecek mi öğretmenimiz?
Birazdan oyun bitecek şimdi. O çorbasını yerse oyun... Acaba?
Çok merak ediyorum.
Ben de. Hadi yesin. Onu şuradan görebilirsiniz.
Evet, şu an geldi.
<laughs>
Afiyet olsun hocam.
Afiyet olsun.
Çok seveceksiniz.
Evet.
Oh, yarasın.
<laughs> Oh.
Oy, çok kötü yaptın öğretmenim ya.
Yeah.
Başardın Duru.